Merhaba arkadaşlar, Kütüphane Sohbetleri programımıza hoş geldiniz. Ben Dilek Bozkurt, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Bugün yanımızda makine alan şefimiz Murat Hocam ve değerli öğrencilerimiz var. Sözü fazla uzatmadan hemen ilk sorumla başlamak istiyorum. Murat Hocam'a ilk soru.
Buyurun.
Murat Hocam, bize kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Murat Özdemir, meslekte otuzuncu yılım. İlk orta lise eğitimimi Kocaeli İzmit'te tamamladım. Daha sonra e, Fırat Üniversitesi Makine Öğretmenliği'nde okudum. Sonra da e, Gazi Üniversitesi'nde yüksek lisans yaptım. Lise yıllarım seksen beş seksen sekiz arası. Üniversitede değil de sanayide çalışmayı tercih ettim. İlk beş yıl, daha doğrusu beş yıl çalıştım sanayide. Daha sonra bir anlaşmazlık oldu iş yerinde ve ben üniversiteye gitmeye karar verdim. Gençlerin de ışık tutması için söylüyorum. Bunun en büyük etkisi, yani şöyle düşünün, beş yıl ara vermişsiniz, tekrar üniversite sınavına giriyorsunuz ve üniversiteyi kazanıyorsunuz. Güncel olmanız gerekiyor. Mesela ben matematik sorusu çözmekten keyif alan, zevk alan bir adamım ve matematiği çok severim. Çok kitap okurum. Boş zamanlarımda bol bol kitap okurum. Özellikle gençliğimde. Hal böyle olunca sınava girince kimsenin umudu yokken ben kazandım. Siz de kazanabilirsiniz. Bu herkese söylüyorum. Yeter ki bu e, kitap okuma ve matematikle ilgili biraz daha e, kendinize yüklenin. Kendimi kısaca böyle tanıtayım.
Teşekkürler hocam, çok sağ olun.
Teşekkürler hocam.
Mustafa'cığım, istersen sen devam et.
Bu bölümü seçme sebebiniz neydi hocam?
Bu bölümü seçme sebebim bizim zamanımızda e, makine değildi zaten adı. Torna tesviyeydi meslek lisesindeki ismi. Bu bir yaratıcılık aslında. Küçük bir demiri düşünün. Alıyorsunuz. Ona makineyi kullanarak şekiller veriyorsunuz. İşinize yarar bir hale getiriyorsunuz. Aslında buraya şunu ilave etmek isterim. Makinenin tanımı nedir? Makine, insan hayatını kolaylaştıran alet, edevatları veya da teçhizatları biz makine diyoruz. Bir makineci insan hayatını kolaylaştırıyor. Ayağınızdaki ayakkabıdan gözünüzdeki gözlüğe kadar hepsi makinecinin eseri. Yani kullandığınız araba, uçtuğunuz uçak. Makineci olmasa bunların hiçbiri olmaz. Yani hayatın anlamı biraz megalomanca olacak ama makineci olmazsa hayat olmaz. Yani bölümü tercih etmemin sebebi üretmeyi sevdiğim için, yeniden bir şeyi ortaya çıkartıp başarıyı hedeflediğimiz için oluyor. Yani ben e, çocukluğumda bile oyuncakları parçalayıp yeni bir şeyler yapmaya çalışırdım, yeni bir şeyler üretmeye çalışırdım. Ve bu bunu meslek olarak da yaptığım zaman çok mutlu oldum. Bir, bir kere şunu da tavsiye edeyim size. Bir öğrenci, bir kişi sevdiği işi yaparsa mutlu olur.
Çok doğru hocam.
Bunu böyle geçelim. Rica ederim.
Teşekkürler hocam. Ee, hocam birazcık üniversitedeki öğrencilik yıllarınızdan bahseder misiniz? En çok zorlandığınız ders, iş neydi üniversitede okurken?
Valla üniversiteyi, üniversiteyi e, dediğim gibi beş yıl sonra gittim. Üniversiteye fazla zorlanmadım. Hatta sanayi bilgim olduğu için e, üniversitenin atölyeleri kurumunda, kurulumunda bizzat ben bulundum, yardımcı oldum.
Hı hı.
Evet, şöyle masalar falan hazırladık. E, Üniversitede zorlayan ders tabii ki. Mesela termodinamik vardı. Benim için çok zor bir dersti. Yani lisede ise teknik resimde zorlanmıştım. Ama bunun hepsi bizim mesleğimizle ilgili. Bir de şu var, biz makineciler çok geniş bilgilere sahibiz. Yani biz elektrik bilgisi de görüyoruz, malzeme bilgisi de görüyoruz. Bunlar tabii makinenin alt, yan, bize destek olan e, alanlar. Ve e, iyi bir makineci gördüğü her şeyi tasarlar, yapar, üretir. Bizim bölümümüzün ismi neydi? Makine Tasarım ve Teknolojisi. Yani e, üniversitede beni zorlayan, zorlayan, oraya konuyu toplayayım. Üniversitede beni zorlayan ders, e, en çok zorladığı ders termodinamikti.
Biraz termodinamikten bahseder misiniz hocam?
Bahsedeyim, yani ısı transferi diyebiliriz, e, ısının mekanik enerjiye dönüşmesi diyebiliriz.
Hı hı.
Biraz e, detaylı bir ders, zor bir ders.
Hı.
Öyle.
Teşekkür ederim.
Sağ olun hocam, teşekkürler.
Bu bölümü seçmek isteyen bir öğrencinin hangi derste güçlü olması gerekir hocam?
Öncelikle mantığının oturması lazım. Mantık ve matematik. Çünkü e, matematik makinenin her şeyinde var. Yani bir dişlinin birbirine çalışmasından tutun, bir makine parçası yaparken onu tasarlıyorsunuz. Matematik olmasa bu olmaz. Mantık da hayal gücünüzün yanında olması lazım. Hayal ve mantığı bir araya getireceksiniz. Yani hayal derken absürt şeyler değil. Üretmek için. Mesela savunma sanayi çok hızlı ilerliyor. Bu bizim gibi insanların hayal gücüyle ilerliyor. Ne yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Nasıl üretebiliriz? Ve bu sayede insanlar hayal edip onları üretiyorlar. Ortaya çıkartıyorlar.
Teşekkür ederim hocam.
Çok sağ olun hocam. Ee, hocam siz derslerinizde hangi makineleri, hangi teknolojileri kullanıyorsunuz daha çok?
Daha çok değil, e, bizim müfredatımız var. Müfredata uygun hareket ediyoruz.
Evet hocam, aydınlatırsanız.
Nedir? İlk başta öğrencilerimize sabır öğretiyoruz. Her şey sabırla başlar. Makineci tez canlı olursa olmaz. Sabretmeyi öğretiyoruz. Şimdi e, kimse saçının kalınlığını bilmez. Bir saç altmış ile seksen mikron arasındadır. Bir mikron milimetrenin binde biridir. Biz çocuklara ilk etapta bir metal bir parça verip, E verip ona şekil vermelerini istiyoruz. E ile, sürte sürte, mikron mikron incelte incelte. Ve bu onların el koordinasyonunu sağlıyor ve sabrını geliştiriyor. Ve inanamazsınız, çocuklar üç ay sonra, dört ay sonra o kütük demirden bir şey, bir parça, bir makine parçası ortaya çıkartıyorlar. Ve onlara müthiş bir haz veriyor, mutlu oluyor. Tabii e, bunun yanı sıra E yapmak onlara çok zulüm de gelse bazen zorlanıyorlar. Ama işin inceliği şu, E yaptıkça, E yaptıkça O el koordinasyonun gelişmesi ve iş disiplinin ger- e, oluşması çok önemli.
Teşekkür ederim hocam.
Başka? <clears throat> Varsa?
Mustafa'cığım.
Makine alanı gelecekte hangi yeniliklere daha açık hocam?
Ya makine, şimdi şöyle diyeyim size, bizim atölyemiz e, eski bir atölye. Yani Türkiye'nin ilk kurulan okullarından birisi bizim okulumuz. Ve bizim bölümümüzde e, çoğu okula göre makine parkımız çok geniş. Ama makinelerimiz biraz eski. Biz tabii bu ne oluyor? Bize biraz daha e, nedir? Onların bakımını yaptıkça kullanıyoruz da tüm gençler de orada eğitim alıyorlar. E, bu makineler, makinelerde ilk önce e, ne diyeyim? Manuel olarak başlıyoruz üretmeye. Az önce E'den bahsettik ya, şimdi makineleri manuel olarak kullanıyoruz. Daha sonra geliştiriyoruz, bilgisayarda tasarlıyoruz. Tasarladıklarımızı üretiyoruz. C N C dediğimiz tezgahlarımız var. Computer Numeric Control. Sayısal bilgi merkezleri gibi düşünün bunu. Biz ürettiğimiz resmi koordinat sisteminde oturtuyoruz ve ona gerekli kesicileri ve gerekli işlemleri yükledikten sonra ortaya kodlar çıkıyor. Bu kodları da tezgahımıza attığımız zaman biz üretimimizi yapmış oluyoruz.
Hocam ben de şunu merak ediyorum bir kadın olarak. Makine bölümü sanki erkeklere hitap ediyormuş gibi geliyor. Kadın ve erkekler için farklı e, fırsatlar sunuyor mu makine bölümü?
Ve ben ona katılmıyorum. Neden biliyor musunuz? Ee, kadınlar erkeklere göre biraz daha sabırlılar. Daha üretkenler. Ama fıtratlarında kadın biraz daha sabırlı erkeğe göre. Mesela bizim C M M denilen bir aletimiz var. Bu aletimizde biz hassas ölçümler yapıyoruz. Ve bu alet Türkiye'de sadece sayılı birkaç okulda var. O okullardan birisi biziz. Biz e, özellikle benim e, düşüncem ve arkadaşlarla bu şekilde konuşuyoruz zaten. Kız öğrencilerimizi bu konuda biraz daha yetiştirmeye çalışıyoruz. Daha iyi yetiştirmeye çalışıyoruz. Yani çünkü e, üretip tezgahta çalışma, çalışan öğrencilerimiz de var şu anda. Siyasi operatörü bayan öğrencilerimiz de var. Geçmişten mezun ettiklerimiz ve işin başında olan öğrencilerimiz de var. Çoğu erkekten daha disiplinli, daha e, temiz iş çıkartıyorlar. Ama özellikle C M M'nin için yönlendiriyorum. C M M'de biz şimdi savunma sanayi çalışırken her on parçadan işin önemine göre veyahut da elli parçada veya yüz parçada bir ölçü alınır. Kalite kontrol dediğimiz bir birim tarafından. Ve kalite kontrolde ben bayanların çalışmasını daha çok tercih ediyorum. Çünkü aynı işi defalarca ölçüyor. Aynı işi defalarca ölçüyor, kontrol ediyor. Erkek e, çalışanlar bunda biraz daha e, ne diyeyim, işi e, savsaklıyor demeyeyim de daha sıkılıyorlar, daha zorlanıyorlar. Ama bayanlar bunu daha düzenli, daha e, seviyeli bir şekilde yapıyorlar. O yüzden e, bayan öğrencilerimizi C M M'e yönlendiriyoruz. Ama bunun yanı sıra bayan olup da tezgahta çalışan birçok öğrencimiz var. Mezun ettik, şu anda çalışıyorlar.
Çok güzel bir kadın olarak gurur duydum gerçekten.
Evet.
Çok
E, lise yıllarında şunu yaşasaydım, yapsaydım dediğiniz bir şey var mı?
Benim en çok üzüldüğüm şu, e, Ben şimdi öğrencilerime mümkün olunca hoşgörülü davranıyorum. Yani elimden gelince sohbet ortamında ders anlatıyorum. Biz e, hocalarımızdan çok çekinirdik. Soru sormaya çekinirdik. Bir şey yanlış yaptığımızda bunu yanlış yaptık, doğrusu nedir diye çek. Yani cesur değildik. Ve ben değil, tüm öğrencilerimiz öyleydi. Tamam, öğrenci, öğretmenler, e, öğretmenlerimiz bize bilgileri veriyor, anlatıyorlar. Ama e, yapamadığımız bir şeyi sormaya çekinirdik biz. Şimdiki aklım olsa daha cesur olmayı tercih ederdim. Belki kendimizi daha iyi yetiştirebilirdik.
Makine bölümü tercih eden öğrencilere ne önerirsiniz? Hangi yetkinlikleri sağlamaları gerekir?
Makine bölümünü tercih eden öğrenci her şeyden önce disiplinle başlıyor. Çünkü bu tezgahlarımız değerli tezgahlar. Tezgahlarında şakalaşma olmaz. Sabır diyoruz. Çünkü e, biz yoktan bir şey yok, onu biz ortaya çıkartıyoruz. Resme bakıp onu üretiyoruz. Ya sabırla olacak. Ve e, zor, zor olan şey bizim onu üretip başarıya ulaşmamız ve onu ürünü gördükten sonra mutlu olmak. Yani siz o zoru başardıktan sonra ürün ortaya çıkınca gerçekten mutlu oluyorsunuz. Yani öğrencilerime tavsiye, teknolojiyi takip etsinler. Bizim mesleğimiz, biz e, teknolojinin gerisinde kaldık. Teknolojiyi takip etsinler, kendi imkanlarıyla zorlasınlar. Yani ben üniversiteye gittiğimde, mezun olduğumda C N C diye bir şey görmedik. Ben sanayide bizzat kendim gittim, bir usta buldum, onun yanında bir ay çıraklık yaparak bir şeyler öğrenmeye çalıştım. Yani bilginin, bilginin bu değerli bir dönemde yaşıyoruz. Bu bilgi çok değerli ve ben bu bilgiye ulaşmak istiyorum. Ulaşmak için elimden geleni yapmam lazım. Ve öğrencilerime de bunu istiyorum zaten. Yani e, yarın geri döndükleri zaman bu bilgiler de eskimiş olacak. Kendilerini yetiştirmeye çalışsınlar. Yeni teknolojileri takip etsinler. Yeni yazılımlar çıkıyor, yeni e, programlar çıkıyor. Bunları takip etsinler. Yoksa e, çok geride kalırlar, hep aynı iş yapmak zorunda kalırlar. Ve bunlar da başarılarını olumsuz etkiler.
Lisede makine alanını bitiren bir öğrenciyi gerçek hayatta ne bekliyor hocam?
Başarı bekliyor. Makine bölümü öğrencileri işsizlikle bir dertleri yok bir kere. Türkiye'nin müthiş derecede ara elemana ihtiyacı var. Yani fabrikalara gittiğiniz zaman eleman istemiyorlar. Gerçekten kalifiye eleman istiyorlar. Yoksa piyasada boş e, bir sürü insan var, işsiz insan çok. Ama meslek sahibi olup, makineci olup işsiz insan nadir görürsünüz. Yok diyebilecek kadar az. Türkiye'nin en çok ara elemana ihtiyacı var. Üreten elemana ihtiyacı var. Gençlere benim tavsiyem C A D C A M'ı iyice öğrensinler. C N C'nin ne büyük avantajı var? Çok büyük avantajı var. Bir parça da üretsem, bir milyon tane de üretsem hepsi aynı hassasiyette, hepsi aynı doğrultuda çıkacaktır.
Hocam?
Çatır çutur sorularımız var hocam. Bize tek e, cevaplık sorular hocam.
Buyurun.
Size sizlerle beraber sorulara cevaplamak isterim hocam. Çay mı kahve mi?
Sabah çay, öğleden sonra kahve.
Çay kahveci.
Kitap hediye almayı mı seversiniz hocam? Kitap, kitap hediye etmeyi mi seversiniz?
Ya ikisi de ayrı güzel, ikisi de çok anlamlı ama bu devirde ben artık pek kitap hediye edemiyorum. Kitap almayı tercih ediyorum.
Ben de hediye almayı tercih ederim.
Ben kendim alınmasını tercih ederim.
Hocam kitap okurken ayracı mı kullanırsınız, köşe kıvırmayı mı?
Kitaba zarar vermek istemem. O kitap benim, benden sonra belki birileri okuyacak. Ne çizerim kitabı, ne katlarım. Araya bir ayraç koyayım, küçük bir kağıt parçası koyarım.
Siz arkadaşlar.
Ben ayraç kullanırım.
Aynı şekilde.
Bir süper gücünüz olsaydı ne olurdu hocam?
Görünmez olmak isterim.
Ben Süpermen olmak isterdim.
Ben ışınlanmak isterdim.
Zaman yolculuğunda geçmiş mi hocam, gelecek mi?
Geçmişe dönüp bazı hataları düzelt, elimden geldiğince düzeltmek isterdim.
Ben geçmişe gitmek isterdim.
Ben geleceğe gitmek isterdim.
Bir makine olsaydınız hangisi olurdunuz hocam?
Üretmek isterdim. Ya bir torna, ya bir freze, ya bir C N C torna veya freze, fark etmez, teknoloji gelişiyor ya. Ama neticede üreten bir makine olmak isterdim.
Teşekkürler hocam. Arkadaşlar siz?
Ben C N C freze tercih ederim.
Ben olmak isterdim.
C A M ve C A D gibi programlar eğitimde nasıl bir yer tutarlar?
C A D dediğimiz program tasarlama programı. C A D hayal etmek, C A M onu kodlarını çıkartıp kesiciler atayıp üretebilmek simüle bir şekilde. C N C de bunları alıp tezgah, C N C tezgahında kodları alıp e, reale çevirmek, gerçeğe çevirmek. Biz burada çocuklara elimizden geldiğince ikisini de öğretmeye çalışıyoruz. Yeter ki başarılı olsunlar.
Hocam benim bir sorum var. İlk iş deneyiminiz nasıldı hocam?
Bu üç bin üç yüz sekiz sayılı çıraklık ve meslek edinme kanunu ben onuncu sınıftayken çıktı ve biz onuncu sınıfta staja başladık. Başlar başlamaz bizi bir fabrikaya verdiler. Okuldaki tezgahlar tamam, tezgahlarımız var, güzel ama devasa tezgahları görünce ben korkmuştum işin gerçeği. İlk iş deneyimim stajımdır.
Hepimizin bildiği üzere yapay zeka ve teknoloji çok hızlı ilerliyor.
Evet.
Ee, bu makine dalı içinde nasıl bir katkı sağlayabilir veya e, bu ileride tehlikeli bir hale gelebilir mi?
Ben yapay zekanın bize zarar vereceğini değil, hatta mesleğimizin ilerlemesinde yardım faydalı olacağına inanıyorum.
Anladım.
Şu anda günümüzde savunma sanayinin gelişmişliğini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kazan'da H A P diye bir e, savunma sanayi organize bölgesi var. Şu anda bir tek sıkıntı var. Mesela sürekli savunma sanayinde e, iş yerlerine gidip geliyorum. En büyük dertleri eleman bulamıyorlar. Kalifiye eleman ihtiyacı çok fazla. Bizim gibi, sizler gibi zeki, başarılı insanlar buralarda çok çok daha ileri gidebilecekler, gidebilirler. Savunma sanayi dediğim gibi bir hayalle başladı. Şu anda gerçeği yaşıyoruz. Ve hayaller devam ediyor. Daha büyük, daha büyük gerçeğe ulaşabiliriz.
Teşekkür ederim hocam.
İnşallah hocam.
Teşekkürler hocam.
O zaman bir edebiyatçı olarak son bir soruyla bitirmek istiyorum.
Buyurun.
En çok okumayı sevdiğiniz kitap türleri neler hocam?
Ya ben Dan Brown hayranıyım. Yani e, tüm kitapları okumuşumdur. Biraz da macera, heyecan. Belki de yaşayamadığımız macera, heyecanı orada yaşıyoruz.
Orada yaşıyorsunuz.
O yüzden e, çok severim.
Çok